Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle donutsmpde'de Netherite göğüslük zırhı almaya çalışacağız. Ve bunun için bayağı bir bizim para kasmamız gerekiyor. Burada şeylerimiz var. Çok ses yapıyorsun. Bir dakika bir dur ya. Bir şey anlatacağım burada. Ha. Burada bambu farmlarımız var. Burada da var. İki tane. Üçüncüsünü yapacağım. Bunlar çalışarak çalışıyor yani. Tam uyduramadım, ondan maksimumuzda çalışıyor. Öbür türlü hiç çalışmıyor. O yüzden maksimumuzda çalıştırıyorum. Ayrıca maksimumuzda daha güzel oluyor. Direkt hem büyüyen bütün bambuları hemen alıyor. O güzel oluyor ve öyle işte. İşte bu bambu farmı niye durmuş ya? Bakayım ona. Ben niye durdum? Bu da hareket etmiyor. Ne olmuş mu ya? Ha lan bunların olmuş. Ha, bir tanesi ya abi kesin bir ara arkadaşım geldi de net o yaptı ya. Yanlışlıkla yaptı, sonra herhalde yapmadım dedi. Bahane uydurdu. Ben de diyorum bu burada ne arıyor? Nasıl yerleştirmişiz böyle? Güzel. Bu da çalışsın. Bu. Neden çalışmıyor bu? Bunun çalışması gerekiyordu. Neden çalışmıyor? Ha. Abi bir dakika, normal ayarında çalıştırmayı başardım galiba. Aa, evet. Bu niye böyle çalışıyor o zaman? Bir dakika. Neyse bu bozuk herhalde. Anlamadım. Neyse bunlar çok gürültü yapıyor. Ben hemen şuradan bu oyunun sesini kısayım. Bunlar aşırı gürültü yaptığı için bir sürelik şu oyunun sesi kapalı kalsın.
Şimdi yaptığım şey sistem falan göstereyim size. Burada basınç plakalarıyla buraya şey yaptım. Suyun istediğim yere akmasını sağladım. Buradan bambular geliyor. Buradan geliyor, geliyor, geliyor. Huniye bağlanıyor. Ve sandığa geliyor. Sandıktan da alıyorum ben bunları. Sandığa alayım. Böyle bunları oduna çeviriyorum. Sonra bunları tahtaya çeviriyorum. Sonra bunlardan sandık yapıyorum. Sonra bu sandıkların fiyatına hemen alttan bakıyorum. Ne kadarmış? 2.99. 2.50'ye satarım. 2.60. Hem buradan CTRL'de hemen bir dakika. Bunu yaptıktan sonra CTRL C'yi çekip buradan şey yapıyorum. Kopyala yapıştır oldu ya. CTRL V yaparak da hızlıca bunu kopyala yapıştır taktiğiyle satabiliyorum. Normalde bu bir tane sandığın fiyatı 10K'ya kadar çıkabiliyor da şansımıza düşük bugün. Maalesef. Bakın satılmaya başladı bile. 10K'ya mesela fiyatı 10K olduğunda çok güzel kâra giriyoruz ama şu an yani kâra gireceğimiz sayı 20K 30K falan. Hemen şöyle. Bu arada nedir ben bütün şeylerimi kaybettim. Bir tane adam arkadaşıma TP attı. TP isteği gönderdi. Sonra o da kabul etti. Yani süresi geçti, sonra ben kabul ettim. Sonra voice chat açmak için oyundan çıkıp farklı bir sürüme girdim. Girdiğimde ise eşyalarım yok. Öyle bir şey yani. Silindi herhalde bütün eşyalar. Öyle garip bir şey oldu. Order'dan sipariş verdim. Ama yani 1.65 milyona gelmez. Evet, gelmiyor da zaten. Onu 2 milyona ver. Bir artık fiyatına bakayım. Düştüyse çünkü direkt şey yaparım. Keçisi yokmuş. Burada bir tane var. 2.8 diyor. Burada bir Flex'imiz var. Bunları yapamamıştık. Mesela arkadaşım varmış.
Yıldız 400K. Ben bunu 410K'ya falan aldım. Düşmüş yani kötü. İki tanesi kaç satılıyor? 1 milyon. Yani aslında 200K şey geçmiş oluyorsun. Kâra geçmiş oluyorsun. Bir şey değil. Bir, ben şöyle yaptık. Satılırsa güzel olur. Burada netherite kazmamız duruyor. İyi ki yanıma almamışım TNT'leri. Ama çok güzel bir elmas kılıç yapmıştım. Onu kaybettik. Şimdi burada TNT, iki stack TNT alacağım. Çakmamızı alalım. Altın elma alalım. Ender Pearl. Bunda var mı? Yok. Bunda var mı? Bunda varmış. Bunları alalım. Şimdi yedek bir tane daha çakmak alayım. Kırılıyor bu arada. Bu şarkı alayım. Ne oluyor? Kornaya basıyorum. Ne basıyorsa artık. Neyse. Şimdi buradan ben zaten orayı tam ayarladım. Ülkeye gidiyorum. Şimdi geldik asıl meseleye. Buradaki gördüğünüz kumlar bizim Ordu'daki bayağı bir para topu Ordu'sun bayağı bir para toplamamızı sağlıyor. Hemen bir sant yazalım. Sant. Şu an 101 dolar mesela bir tanesi. Çok az gelebilir ama biz bundan deli bir şeyle toplayacağımız için, deli bir sayıyla toplayacağımız için bize 200K, 300K, 400K gibi sayılar gelecek. Böyle çok güzel bir şekilde para kasacağız. Bu TNT'leri yerleştiriyorum. Sonra bunları patlatacağım. Buraya bir boşluk bırakacağım. Burada taşlar var çünkü.
Tabi düşmezsem. Arkadaşlar bu arada klasik abone olup like atmayı unutmayın. Yani her tarihe geçmiş. Klasik. Yani. Şimdi kaç tane kalmış? 26 tane. Şuraya da bir tane yerleştirelim. 6 tane kaldı. Çok az kaldı bitmesine. Şuraya da koyduk mu bitti. Güzel. Bunları patlatalım. Açalım. Tamam. Bunlar burada birikiyor. Biz bunları topluyoruz. Eşya kutularını koyuyoruz. Tamam, buraya da şeyleri koyalım. Bunları koyalım. Güzel. Şimdi çıkalım biz. Tamam, bu kadar şimdi yeter. Güzel. Tamam, artık kendi kendine yeter, yeter abi. Abi tam dur artık. Ama kaybolur eşyalar ya, hala patlıyor. Kaybolacak diye korkuyorum. Kaybolunca çünkü maaşımızdan eksiliyor maalesef ki. Yani şimdi arkadaşlar ben canlı yayın açacağım Beyza oylama ama şey yani abone sayımız çok az, canlı yayın açarsam yani gelecek ya bir kişi böyle bakmasına gelir ya da yani hiç kimse gelmez. O yüzden ilk önce bir abone sayımızı yükseltelim. En azından 1K olalım. Yani 1K bile zor bizim için şu an. 2K alalım. Yani 2K olunca falan ya da 900 abone de olur, fark etmez. 900-600. Yani o sayılarda insanlar o kanalı bildiği için Gelip bakıyor aa, canlı yayın açacak mı diye. Ama bilmezse yani az abonemiz ve videolarımız az like gelirse algoritmaya da düşmeyiz. O yüzden bizi çıkartmazlar yani. Bizi göremezsiniz. Ya göremezsiniz ya da hiç kimse izlemez. Yani çünkü aklına gelmez. Bilmiyorum. Yani çok az abonemiz olduğu için. O yüzden bir abone sayımızı arttırmamız gerekiyor. Ama bence birlik beraberlikle bu abone sayısını güzel bir artışa çıkartabiliriz bence diye düşünüyorum. Hep birlikte bunu başarabiliriz bence. Abi kaktüs gelmesin işte. 60 şey dolar veriyor sadece. Burada bir tane var. Kıyıdan kıyıdan gidelim. Alalım buradan hepsini. Şimdi arkadaşlar ben bu toplamayı bitirdikten sonra gelen para sayısına bir bakın derim. Efsane bir para gelecek yani. TNT'ler gitti. Hepsini patlasın. Envanterimiz doldu. Şunları bir boşaltalım. Yani üçüncü Shulker Box devreye girecek gibi. Şuradakileri de alalım. Ve gidelim. O şurada da varmış. Buraya şeyimiz yok, burası değil. Şunları bir tamamlayalım. Ama galiba sandstone'lar yetecek mi? Yok, yetmeyecek. Onun için de diğer Shulker Box'a koyacağız onu.
Tamam, güzel. Hemen şimdi orası açalım. Sent yazalım. Şurada bir yerde olması evet gerekiyor. Ama 12 dolar da kötü ya. Ne kadar gelecek? Bundan az gelecek var. Haberiniz olsun. 20K'ya. Az. Şimdi güzel sayıya geldik. Bunun güzel bir para gelecek. Eminim. Bakalım. 284K gayet iyi, 2 milyonumuz oldu. Hemen evimize gidelim. Yani bir şey açalım. Bu satılmamış, tamam. Bu niye satılmadı? Şunu da bir satayım. Bunu 20K'ya satayım hadi. Evet, bundan bu gidecek maalesef. Ama onun yerine şöyle bir şey gelecek. Netherite. Ya ciddi misin? Bu mu 2 milyon satılıyor? 2.84 milyon. Abi şimdi benim hazır 3 milyonum var. 2.84 milyon da vermek istemiyorum ki bunu. Orders'tan deneyeyim. Orders. Ha, orders tamam. Bir dakika şöyle yapayım. Orders. Net. En ucuzu şu an 24 milyon mu? En ucuz değil mi? Ha dur. O zaman en son sayfayı da açalım. Ucuzu. Ya abi bu kadar da ucuz değil ya. Ya da adam gibi bir rakam verin. 500K da değil, daha uçuk ya. Neyse ben kendi kafamda sipariş vereceğim o zaman. Böyle oldu. 2 M diyelim şuradan. Ha, 3 M değil 2. 3 M vermem ben bir tane şey. 2 milyon. Evet.
Evet. Bir tane tamam. Verdik siparişimizi 2 milyona. Satılır inşallah. Evet arkadaşlar, ben yayın dışı şey yaparım. Yayın diyorum. Video dışı şuraya bir tane daha farm yapacağım. 2 saat burayı açmakla uğraştım zaten. Şuraya bir tane farm yaparım. Şimdilik az da olsa şurada biraz eşya biriktirdim. Bunlar şöyle göstereyim. İşte burada bu kadarını yaptım. Bir de onun şeyi var. Bu kadar var. Bunda o kadarı bile geçemedim. O seviyeye bile geçemedim. Buradayım daha. Ama zor kısmı atlattık. Diğerleri zaten kolay. Onda sıkıntı yok. Şimdi video bu kadar. Şimdi benim ödevlerim de var maalesef ki. Ortaokul olmak zor bir şey. Yani işte öyle. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve abone olmayı.